Selam kanarya severler. Kanarya beslemek daha kolay olsun diye ben ve kanaryalarım zımba gibi karşınızdayız. Evet, bugün konumuz kanarya yarışmaları ile ilgili arkadaşlar. Türkiye Kanarya ve Kafes Kuşları Federasyonu'nun Türkiye çapında düzenlediği yarışmalarda gloster kuşunda, gloster ırk kanaryası çeşidinde hangi dallarda glosterimizi, gloster kuşlarımızı yarıştırabiliyoruz? Tek tek onları anlatacağım. Önce hangi kategorilerde yarışma var? Onları bir ana başlıklarıyla söyleyeceğim. Sonra da kuşlar üzerinde bunları tek tek göstereceğim sizlere. Birinci dal arkadaşlar gloster Beyaz Faktörler. Gloster beyaz faktörlerde düz beyazlar var, Beşiktaşlar var, griler ve sütlü kulalar. Bu birinci kategori. İkinci kategorimiz gloster Lipochrome. Lipochrome sarılar arkadaşlar. Lipochrome sarı demek arkadaşlar. Bu ikinci dalımız. Üçüncü dalımız gloster Melanin yeşiller. Gloster'de melanin dediğimiz zaman arkadaşlar aklımıza yeşiller gelecek. Üçüncü dal gloster Melanin yeşiller. Dördüncü dalımız gloster Lipochrome üstüne ahraçlar. Yani sarı kuşlar üzerindeki yeşil renkli, sarılı yeşilli kuşlar varsa bunlar dördüncü kategoriyi oluşturuyor arkadaşlar. Beşinci kategorimiz gloster Melanin üstüne ahraçlar. Bu da örneğin yeşil bir kuşumuz var. Üzerinde sarı renkler var. Bu da 5. gruba giriyor. 6. grubumuz gloster Kula Faktör kuşlarımız. Bunların içine kula ve kula ahraçlar giriyor. 7. kategori ve son kategorimizde gloster Mutasyon Melanin ve ahraçlar. Bu dalda, yani 7. kategoride size göstereceğim kuş benim elimde yok. 6 dalda şimdi size tek tek kuşları göstereceğim. İlk örneğimiz gloster Beyaz Faktör için. Bu beyaz faktör Beşiktaşlı bir gloster olabilir. Gri bir gloster olabilir. Düz beyaz olabilir ve sütlü kula olabilir. Örneğimiz gloster Lipochrome sarılarla ilgili. Lipochrome eğer kabaksa arkadaşlar her yeri sarı olmalı. Lipokromlarda şöyle bir küçük ayrıntı var. Eğer tepeli ise gloster lipokromunuz tepesinde, sadece tepesinde bir yeşillik varsa bu da gloster Lipochrome sarılarda yarışabiliyor. Böyle küçük bir ayrıntıyı da vereyim size. Tepeliler ve kabaklar ayrı ayrı kategorilerde yarışıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Üçüncü kategori melanin yeşiller.
Beni bağışlayın arkadaşlar. Elimdeki en yeşil kuş bu. Yeşiller genelde ahraç oluyor. Elimdeki en yeşil kuşu koydum buraya. Dördüncü kategori lipokrom üstüne ahraçlar. Eğer sarı bir glosteriniz varsa ve bu sarı glosterin üzerinde yeşil parçacıklar varsa bu lipokrom üstüne ahraçlara giriyor. Bu ayrımları bilmek önemli. Bunları bilmeden glosterinizi yarışmaya sokarsanız yanlış bir bölüme giderse kuşunuz o gloster diskalifiye oluyor. Beşinci kategorimiz kula faktör. Gloster kula faktör. Düz kula bir glosterde olur. Sarı kulalarda olur. Kula faktör. Altıncı kategori gloster melanin üstüne ahraçlar. Melanin neydi? Yeşil renkte. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Yeşil bir glosterdeki sarı parçalar varsa buna gloster melanin üstüne ahraçlar diyoruz. Bu türün çok güzel bir örneği. Tam bir topaç. Yarışmalarda Gloster'de 7 ayrı bölüm olduğunu söylemiştim. 7. bölümdeki Glosterler mutasyon, melanin ve ahraçlar kısmından kuşum olmadığı için ona örnekleme yapamıyorum. 6 kategoriden size örnekler sundum. Karıştırdığınız vakit bu videoyu izlerseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.